Son dakika haberi. yetmiş yaşındaki Orhan Kural hayatını kaybetti. Profesör Doktor Orhan Kural ölmeden önce bir video kaydı çekerek vasiyetini açıklamış. Vefatının ardından Twitter'dan tweet paylaşan Cem Yılmaz, yıllardır aramız pek iyi olmasa da Orhan Kural'a çok üzüldüm. Huzur içinde yatsın, sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyorum, dedi. Kural, vasiyetini açıkladığı videoda vasiyetini şöyle açıkladı. Merhaba, bunu dinliyorsanız, ben bu hayatta değilim artık. Yaşarken bu videoyu çektim. Bugüne kadar insanları üzdümse özür dilerim. Vatandaşlık görevimi yapmaya çalıştım. Sizlere daha iyi bir dünya bırakmaya çalıştım. Çocuklarınızın daha iyi yaşamasına çalıştım. Adaletli, daha yaşanabilir bir dünya yaratmak için elimden geleni yapmaya çalıştım. Bu arada özellikle beni çok üzen Cengiz Kuzu'yu hiçbir zaman affetmedim. Burada da açıklamak istiyorum. Lütfen gayretli insanları engellemeyin. Onların hevesini kırmayın. Cengiz Kuzu'nun yaptığı gibi. Vasiyetimi hazırladım gayet muntazam bir şekilde. Resmiyete koydum. En önemli isteklerimden biri kamu yararına bu kadar çalışarak oluşturduğum Türkiye Gezginler Derneği'nin yaşaması. Kurduğum gezi evinin devam etmesi. Bir beton yığını iken onu tarihi ev haline getirdiğim Ahırkapı'daki binamızın fonksiyonuna devam etmesi, konsolosluk olarak hizmet vermesi bakımından. Aynı zamanda tek ağaçla alıp, koru haline getirdiğim Fener Köyü'ndeki çiftliğinde devam etmesi yönünde kızımdan istekte bulundum. Ayrıca yazılı olarak bildirdim. Bu arada vasiyetimde yazdım, dokuz yılı bölüm başkanı olarak kırk dört yıl İTÜ Maden Mühendisliği bölümünde hizmet verdim.
Bu öğrencilerimi çok sevdim.
Onlarla ortak çalıştım. Onlara bir burs imkanı sağlıyorum. Orhan Kural bursu yapılacaktır. Bu konuda Yurt Madenciliğini Geliştirme Vakfı'na belli bir para bıraktım. Gelelim son olarak cenazeme. Annem, babam ve kardeşimin yattığı hazır olan Zincirlikuyu'daki mezarıma kaldırılacağım. Cenazenin Zincirlikuyu Camii'nden yapılmasını istiyorum. Çünkü diğer camilerde trafik sıkışıklığı oluyor. Orası daha rahat park bakımından. Benim cenazeme kesinlikle kürk giyenler, bilmiyorum yaz mı olacak, kış mı olacak ama. Refal avcılar gelmesinler istemiyorum kesinlikle. Özellikle hayvan ticareti yapanlar gelmesinler. Bir tane bile cenazemde canlı çiçek istemiyorum. Belediye başkanları dahil yollamasınlar. Onun yerine eğitim kurumlarına bağışta bulunsunlar. Ç E K Ü L Vakfı aracılığıyla ağaç diktirirlerse daha da sevinirim. Benim sembolüm hayatım boyunca kitaplarımın dışında tahta kediler oldu. Onları da beraberinizde getirirseniz renklilik katarsınız cenazeme. Eğer size hediye ettimse lütfen beraberinizde getirin. Mümkün olacak mı bilmiyorum, vasiyetimde de yazdım, eğer mümkünse organlarımı hem kadavra olarak hem de kullanılması için hediye ediyorum. Bu yazılı olarak bildirildi. Çünkü yazılı olması gerekiyor. En çok merak ettiğim şey daima arkamdan ne yazılacak? Basın ne yazacak? İnsanlar ne konuşacaklar diye hep merak ettim. Herhalde şu anda o yapılıyordur diye düşünüyorum. Sizlere sağlıklı, nice mutlu coğrafyalarda uyanabileceğiniz, başarı dolu bir dünya diliyorum.
Sevgiyle kalın. Tırnak işareti. Orhan Kural kimdir? Orhan Kural bin dokuz yüz elli yılında İstanbul'da doğdu. Ortaokulu Kadıköy Maarif Koleji'nde tamamlayan Orhan Kural, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İTÜ Maden Fakültesini bitirdi. Mayıs bin dokuz yüz yetmiş üç yılında burslu okuduğu New York Columbia Üniversitesi'nden maden yüksek mühendisi, Eylül bin dokuz yüz yetmiş sekizde ise doktor unvanı aldı. İTÜ'de son dokuz yılı bölüm başkanı olarak tam kırk dört yıl hizmet verdi.